Böyle bir kış bahçesi yapayım diyorum eve. Rengarenk. Hepsiyle uğraşırım tek tek. İsimler veririm. Büyütürüm hepsini güzel güzel. Ne diyorsun?
Çok vaktini alır diyorum.
Alsın. Vakitten bol ne var? Ne düşündüm biliyor musun? Tibet. Benimle Tibet'e gelmek istemez misin?
Bu mevsimde çok soğuk oluyor diye duydum.
Kalın giyiniriz. Bak hayatta yapmak istediğim şeylerin listesini yaptım. Uçak kullanmayı öğreneceğim bir kere. Sonra paraşütle atlayacağım.
Kullandığın uçaktan atlamazsın inşallah.
Ya dalga geçme. Hayal kuruyoruz burada. Vakıf açacağım sonra hasta çocuklar için. Bir sürü hayat kurtaracağım.
Kendi çocuğun olmayacak mı?
Olmaz mı? Üç tane. Su, ateş, toprak. Deli edecekler beni. Böyle bir çiftliğimiz olacak. Sonra hayvanlarımız olacak. Onların da isimlerini sayayım mı?
Ya ben yok muyum?
Sen yoksun. Gitmişsin. Hani o eski aşkın var ya, yine onunla berabersin.
Mutlu muyum bari?
Yok ya, çok pişmansın. Nerede Bahar, nerede bu kız? Mumla arıyorsun beni. Çünkü ben bir taneyim. Değil mi?
E niye gittim o zaman?
Çünkü... Çünkü... Çünkü ben şey... Çünkü ben sıkıldım senden. Çünkü ben öyle istedim. Tamam mı? İyi olacağım dedim. Beni merak etme dedim. Tamam. Sen de söz dinledin gittin. Beni çok özledin ama. Senede bir gün buraya geldin. Beni hayal ettin burada. Şimdiki gibi. Olur mu?
Bahar.
Olur de Ezel. Olmayacaksa da olur de. Hadi. Ya hiç yalan söylemedin mi hayatında? Bir kere de benim için söyle.
Yalan falan söylemeyeceğim. Git deyince de gitmeyeceğim.
Oyun bozan.
Sıkıldım ben senin oyunlarından. Oyun yok demiştin. Hani birbirimize doğruyu söyleyecektik?
Olur sen başla.
Of.
Sıkışınca yine mi gidiyorsun? Evet hadi. Söyle.
Bir de bu mu çıkacak ya benim başıma? Ben bir de bu kızla mı uğraşacağım?
Uğraşmayacaksın mı?
Hayır uğraşmayacağım.
Ben bugün varım, yarın yokum Kamil. Ne diyeceğim bu kıza?
Yalan söyle. İntikam için söylüyoruz.
Anlamıyor musun Kamil? O intikam var ya, onun için bir zaman gelecek ben bu kızın kalbini kıracağım. Yardım edeyim derken her şey daha beter olacak sonunda.
Ezel, kız ölüyor. Daha beter olmaz.
O zaman elimizi çabuk tutalım. Yapmamız gerekeni yapalım. Daha fazla zarar vermeden. Tevfik Ali'nin yanında mı? İyi. Ali'yi indiriyoruz bu gece. Hem de tek kurşun atmadan.
Öbür taraf?
Zembereği kurduk. Eyşan adım adım gelecek bana. Çok iyi tanıyorum ben onu. Birinin onu beğenmesi gerek. Onu sevmesi gerek.
Ne kadar ileri gideceksin?
Asıl soru, o ne kadar ileri gidecek?